İkinci temel kriter samimiyettir. Bu samimiyet de birinci kadar mühimdir. Siz bir yandan ağzınızla dilinizle demokrasi derken eğer içinizde milleti kendi istediğinize uydurmayı kastediyorsanız bu demokrasi sözünüzün hiçbir kıymeti yoktur. Siz eğer ağzınızda çoğulcu demokrasi derken içinizden azınlığın çoğunluğa tahakkümünü kastediyorsanız bu çoğulcu demokrasi sözünüzün bir kıymeti yoktur. Hatta bunu anayasaya yazsanız da bir kıymeti yok. Ve yine siz insan haklarına saygı derken insan haklarını ortadan kaldırmayı, kısıtlamayı amaç ediniyorsanız insan haklarına saygı sözünüzün de bir kıymeti yoktur. Bundan dolayıdır ki ikinci önemli temel esas samimiyet esasıdır.